Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Bugün, daha doğrusu bundan sonraki konseptimizde sizlerle YouTuber'ların ilk videolarındaki makyajları yapacağız. Bugün konuğumuz Damla Altun. Kendisine bayılıyorum bu arada. İlk videosundaki uygun fiyatlı ürünlerle makyaj. Zaten benim de genelde çektiğim konsept uygun fiyatlı ürünlerle makyaj. Şimdi ondan küçük küçük kesitler izleyip buna bakacağız.
Ortadan kaldıracağım.
Şimdi öncelikle bazla başlamış ama ben baz kullanmıyorum. Aksine saçlarımı bir şekilde açsak, bunları da şöyle toplasak iyi olur. Ben baz kullanmıyorum ama göz altlarımı bir tık koyuluğunu kapatmak için Beaulis'in Bloom Mitini kullanacağız. Bu arkadaş. Bunu netleme, bunu netle. Ha. Şimdi göz altlarımıza bunu kapatacağız. Fondöten kullandı. Fondötenimizi kullanıyoruz. Göz altlarına concealer geçeceğiz. Burada kullandığım bütün ürünler zaten uygun fiyatlı ürünler. Çok sürdüm bunu ama olsun. Tabii o zamanlar şöyle bir fondöten, concealer sürüşü vardı. Kaç yıl öncesinden? 7 yıl öncesinden bahsediyoruz ya. 7 yıl öncesinde çekilen bir YouTube videosunu canlandırıyorum yani. O göz kapağına da geçiyordu bu arada. Daha sonrasında ne kullanılmış?
Evet. Şimdi benim en sevdiğim hamleye geliyorum. Normalde yani birçok markada var. Transparan pudra, setting powder. Benim normalde MAC'in Prep Prime Transparent Finishing Powder. Normalde bunu kullanıyorum.
Transparan pudra ile sabitlemiş.
Ama transparan pudram olmadığı için ben bildiğiniz beyaz bir pudra ile üstünden geçiyorum.
İçine dökün.
Transparan pudra kullanacağını söyleyip daha sonrasında transparan pudra azaldığı için ya da işte az az kullanmaya çalıştığı için bebek pudrası kullanmaya başlamış. Çok mantıklı bir hareket bu arada. Şu an olsa 7 yıl önceki Damla'ya ne der acaba?
Ya da alıyor ve hani daha kolay dağıtabiliyorum, daha kolay karıştırabiliyorum.
Göz üstümüze de şöyle
Oradaki o geçişleri daha rahat yapabiliyorum. O yüzden herhangi bir fırça arıyorum şu anda.
geçelim.
Bulamadım. Tamam, Beauty Blender'la göz kapağıma şöyle süreceğim. Yani neyse. Şu Matt Rosen isimli
Şu anda İngilizce konuşan Damla'yla gurur duyuyor olmalı.
farı
Şimdi katlanma bölgesine kısmına kahverengi bir far uygulayacağız.
dip dip olalım. Şurada gözünüzü kapattığında da tamamen bir çizgi oluşuyor zaten. Oraya geçiyorum. Az önce gösterdiğim bu Matte Wood. Şuradaki kahverengi. Kahverengi tonunu. Böyle alıyorum. Şöyle size doğru döneyim. Kameraya doğru. Sadece göz kapağımın sonuna uyguluyorum bunu. Şöyle. Buraya da bildiğiniz değdiriyorum önce. Bu gösterdiğim kahverengi ton bana çok koyu gelmediği için ben birazcık siyahla, birazcık da kendisiyle karıştırarak işleme devam ediyorum. Bu kadar uzun sürecek bir şey değil bu arada. Yani istediğim tonu alamadığım için şu an çırpıyorum. Şu arkadaşımızı kullanıyorum. Sürdüğüm şu koyu tonu göz altlarıma da süreceğim. Uygun fiyatlı bir kaş ürünüm şu an yok. Ben kaşımı farla yapacağım.
Bir saniye Damlacığım, bir saniye yetişemiyorum. Şimdi göz altlarımıza da süreceğiz ama göz altlarımıza sürmek için bunu aynamıza yakınlaştıracağız tabii ki. Çünkü göz altlarımızı sürelim derken gözümüze sokmayalım. O koyu renk kahveyle siyah karıştırırım dediği şeyde ben de aynısını yaptım. Kahve ve siyah karıştırdım. Ve şu an ortaya kadar sürüyoruz.
Evet. Yani tam olarak bu şekilde bir şey yaptı. Hem açık kahveyle şu iç köşeye kadar geldik çizgiden bu şekilde. Koyu kahve ve siyahla birleştirdiğimiz koyu tonu dış köşelere sürdük ve alt çerçeveye geçtik bu şekilde. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım ne yapacağız.
Kahverengi tonlarda bir far süreceğim. Gerçekten inanın
Bu arada gözlerin şu iç kısmına buralara pudrayı çok sürdüğü için bembeyaz görünüyor. Oraları hemen beyazlatmam lazım benim. Geç kalınmış bir şey durum bu. Çünkü şu şekilde bildiğiniz beyaz. Bunu yaptık. Daha sonrasında o açık kahve sürdüğümüz şeyle tekrar bir karıştıralım. İç sağlayalım. Aynen. Evet.
yeterli oluyor zaten. Bu kadar fazla şey almaya gerek yok. Şuradan bir çizgi çekiyorum.
Uf, felaket bir kaş boyama.
Üstten bir çizgi çekiyorum yine.
Çok felaket bir kaş boya. Tabii ki de bunu yapamam.
Ve son kısmı, artık uçlara doğru geldiğim kısmı iyice dolduruyorum.
Yani size şöyle tarif edeyim arkadaşlar.
Evet.
Hatta şey yapmayayım.
Benim bugün kullandığım ürünlerin arasında kaş jeli, kaş sabitleyici tarzında bir şey yok.
Baya baya şuradan çok koyu bir şeyle başlayıp komple kaşı boyadı.
Ama ben bunu başka bir şeyle yapacağım.
Şuraya bir yere görselini koyacağım zaten.
Ta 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 tam. İlk gördüğümde ben demiştim ki acaba alt kirpikler için mi bu?
Şimdi kirpiklerimizi.
Başka bir şey için kullanıyor olabilir mi? Gerçekten şu an bir tereddüt düştüm o yüzden. Bir dakika. Natural Bronzer bilmem ne.
Ben bunu sürünceye kadar bronzer'a geçtik.
Dokunduruyorum.
Şimdi toz bir bronzer kullanıyor. Yüzün şurasına kullanıyor, şurasına ve şurasına kullanıyor.
Günlük hayatta da çok burun kontürü yapmıyorum ama burnumu çok beğenmediğim için, özellikle de işte fotoğraf falan çekeceksem eğer çok böyle yan poz veremediğim için falan burun kontürü yapıyorum. Aslında incelmesini istediğim yerden değil. Şurada zaten herkese belirgin bir şekilde inen bir kemik var biliyorsunuz. Onun etrafından dümdüz aşağıya kadar ineceğim.
Şu anda Damla yeni estetik yaptırdı. Onun estetiği.
Bende çok uygun fiyatlı bir highlighter yok aslında ama denemek için aldığım bir ürün var. Tabii yeni almadım.
Biz de gıdımızı saklamak için bir kontür yapıyoruz.
İlk çıktığı zamanlarda almıştım. Merak ettiğim ürüne benziyor diye. Bunu kullanmadığım için şimdi çizdiğim, hani ortadaki çizgiyi göstermiştim.
Burun kontürü yapıyorum ama ben burun kontürü genelde yapmıyorum. Ben direkt burnun üstüne şu şekilde geçiyorum.
Tam onun üzerine parmağımla boyuyorum fakat bu bile fazla geldi.
Ve ondan sonrasında
Şöyle.
şimdi highlighter için şurayı kullanıyoruz. Görüyorsunuz zaten.
Evet. Fena değil.
Bir de tabii burun ucu.
Uygun fiyatlı ürünler arasında en severek ve gerçekten haftanın rahat 3-4 günü kullandığım bir ürüne geçiyorum şimdi.
Bunu da şimdi dağıtıyoruz.
O da Flormar'ın 201 numaralı dudak kalemi. Ya şunun rengi bilmiyorum. Ben gerçekten çok beğeniyorum bunu.
Bende de Flormar değil ama Pastel'in
Bir bunu,
205 rengi.
bir de üzerine uygulayacağım ruju. İkisi de uygun fiyatlı, ikisi de muhteşem tonlar. Bu arada şimdiden söyleyeyim. Burada peşin peşin anlaşalım. Ben dudağımı dışarıdan çiziyorum. Dudak çizgimin dışından çiziyorum.
Ben de tam üstünden çiziyorum.
Ve bu yaptığımdan asla rahatsız değilim. Başlıyorum.
Asi Damla ya. İlk videolarımızda gerçekten asiliğimizi gösteriyoruz. Savunma mekanizmamızı açıyoruz sanırım.
Çok güzel değil mi? Neyse. Hemen geçiyorum ikinci uygun fiyatlı ve muhteşem ürüne.
Evet, çok güzel.
O da Maybelline'in Matte serisinden.
Çok nude bir ruj sürüyor şu anda. Biraz daha pembesi. Sürüp dağıtıp.
Evet. Makyajı bitirdim. Öyle size bir yakınlaşıyorum.
Çok mat bir ruj sürdü bu arada.
İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Evet. Nasıl buldunuz? Şu anki Damla'yla 7 yıl önceki Damla'nın, 7 yıl herhalde ya, bakalım ya. Aynen tam 7 yıl önceki Damla'nın çok büyük bir farkı var mı? Ya bence çok bir farkı yok. Yani birkaç küçük estetik operasyon oldu. Rahatsız olduğu şeyleri bence halletti. Ki bu haliyle de gerçekten bebek gibi görünüyormuş. Şu anki haliyle de bebek gibi görünüyor ama bakalım zaman içerisinde gene ne gösterecek. Çünkü estetik başladığı zaman maalesef ki durulmayan bir şey. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı, mikrofonu kapattım, unuttum. Ben bir mikrofonum olduğunu unuttum. Unutmayınız.
Şimdiden teşekkürler. Görüşmek üzere.